Bu ne? Aa, kertenkele mi bu? Tüylü bir şey. Aa! Oo.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda abim var. Abimle beraber kutuda ne var çekiyoruz. Bilmeyenleriniz için hemen anlatayım. Kutuda, kutunun içine farklı farklı şeyler koyacağız. Annem ve babam kutunun içine koy, koyacakları şeyleri hazırladılar. Biz görmedik. Şu an kamera arkasında örtülü bir şekilde duruyor. Ne olduğunu merak ediyor musun?
Vallahi acayip merak ediyorum ya.
Ben de inanılmaz merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Ne var acaba? Canlı bir şeyler var mı bu arada?
Yok.
Canlı.
Canlı olmasın ya.
Canlı varsa biraz sıkıntı, zarar marar vermez inşallah. Kutunun içine koyacaklar. Biz de elimizi buradan sokarak e, anlamaya çalışacağız. Bu arada cezamız da var arkadaşlar. Cezasız olur mu? Tabii ki olmaz.
Bana ceza olacak demedim.
Ceza var. Tabii ki var.
Niye şimdi öğreniyorum?
Ceza var. Ben söylemedim sana bilerek. Ceza, ben bir şeyler düşündüm. Video sonunda... E,
Yok şimdiden söyle, öyle olmaz video sonunda falan.
hayır niye ya? Video sonunda söyleyeceğim.
Kazanırsan ona göre, kaybedersen ona göre ceza. Yok öyle bir şey.
Tamam, ben cezayı acı olarak düşündüm. Acı yiyeceğiz. Yiyebilir misin?
Yerim.
Tamam, ceza acı. Her tur e, ikimiz de elimizi sokacağız abimle beraber. Eğer bilemeyen, kaybeden, e, tahmin eden kazanacak, tahmin edemeyen de ceza çekecek. Bir kaşık acı yiyecek.
Her, her seferinde mi yiyeceğiz cezayı?
Olmaz.
Her seferinde ya.
Hayır.
Bence öyle olmasın ya her seferinde.
Oho.
Bence sonunda.
Öyle değil. Ee, en çok bilen fazla puan alacak. Az puan alan cezayı yiyecek. O kadar.
En çok bilen kazansın, bilemeyen kaybetsin. En son.
Tamam.
Tamam, okey, olur, tamam. E, inşallah.
Soğuk havuza atlayabilirsiniz cezaları.
Havuza yok yok, geç su. Hasta olmayalım baba şimdi, sen de yapma, o kadar da değil.
Zatüre falan olur.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlara hangi videoları istediğinizi yazarsanız bir sonraki videoyu sizin yorumlarınızdan çekeceğim. Hadi şimdi geçelim videoya.
Geçelim.
Evet, ilk malzememiz geliyor arkadaşlar.
Şimdi tabii arkanızı dönün.
Dönelim mi biz?
Bakmayın.
Ben nasıl bakayım böyle Berke?
Bakma. Ne geliyor sence abi?
Vallahi hiç bilmiyorum ki ya. Ama çok heyecanlıyım yani.
İnşallah canlı manlı bir şey gelmez bak.
Evet, dönebilirsiniz.
Sokalım mı? Ben biraz gerildim şu an.
Ne var? Ne bu?
Aynı anda sokun.
Canlı değil değil mi bak?
Yok.
Aa, bu ne?
Dedim mi?
Bu ne?
Bu ne?
İğrenç bir şey.
Bir şey dokun.
Ay, bu ne?
Abi bu senin elin mi?
Evet.
Ya Allah.
Bu ne ya? Çok iğrenç bir şey.
Uy! Çok kötü.
Reçel mi bu?
Tadına bakabilirsiniz.
Reçel mi bu?
Tadına mı? Tadına bakarsak anlarız ya. Bu domates var bunun içinde. Ya bakma ya. Ya bakma bakma.
Bu anla, bunun...
Hayır bakma bakma.
Dur bir dakika, tadına bakabilirsiniz diyor. Bunun ne olduğunu anlıyor musun sen böyle görünce? İğrenç, bu ne ya?
Patates bu. Patates püresi.
Hayır.
Hayır ya. Muz kokuyor. Bu muz bu muz.
Bildi.
Ya, ya muz kokuyor muz. Ben de koklasam ben de bilirdim ya.
Koklasaydın.
Ya ama eli çıkarmak yok dışarı.
Hayır var.
Ama muzu da ezmişsiniz. Ne hale getirmişsiniz yani.
Neyse güzelmiş. Bal da mı var bunda?
Ya şey. E,
Ballı muz arkadaşlar. Birinci turu abim kazandı. Kokladı çünkü. Ben koklasa ben de bilirdim.
Bundan sonraki dok- kalan dokuz turu da kazanacağım gibi. Bu turu da kazandım.
Tamam biz dön dönelim mi biz? Yemek, yeni yemek geliyorsa dönelim. Çok geriliyorum şu an. İnşallah bak ben ben canlı bir şey gelmesinden çok korkuyorum abi.
Vallahi ben de geriliyorum. Bak bacaklarım.
Babam yapar çünkü.
Bacaklarım titriyor.
evet dönebilirsiniz.
Oh.
Hazır mısın?
Ben hazırım da. Şimdi mesela deminki kolaydı. Muzdu.
İşte daha ne kadar zor olabilir anlıyor musun?
Şimdi şimdi ben bunun böyle gittikçe zorlaşacağını varsayarsak en kolayı buysa
En sonunda yılan falan yok değil mi baba? <laughs> Yılan falan yapmazsın yani.
İnşallah yoktur ya herhalde. Yok değil mi?
Yok yok.
Annem yaptırtmaz.
Her şey sürpriz olabilir.
Yaptırtmaz ya.
O zaman ben
Sokalım. Bir, iki, üç.
hadi.
Ben canlı bir şey olmasından korkuyorum ben. Bu ne? Kum gibi bir şey bu ya.
Bu şey baharat tarzı bir şey olabilir mi acaba? Dökü... Lan elime atıyorsun.
Hadi ya şaka yapıyorsun.
Bakabiliyor muyuz gene?
Hayır bakmayalım dur ya bir. Bu böyle kum gibi böyle püt, pütür pütür bir şey.
Tuz. Şeker.
Şeker daha
Yok bu kadar yumuşak olmaz şeker ya.
koku geliyor. Bu un mu? Un mu? Un mu bu?
Kimyon.
Un mu bu?
Kimyon.
Yok.
Bu baharat. Bir baharat bu da.
Baba niye gülüyorsun ya?
Bu ne ya?
Bakayım dur.
Ya.
Ya dur belki cil, cilde iyi geliyordur abi.
Git şuradan. Al. Al. Al.
Ya oynama dur ya. Bu ne ya?
Pul biber.
Bir ipucu ipucu yok mu ya?
Pul biber mi? Kekik mi? Ne bu ya? Bir baharat bu ama.
Bak sen çok yaklaştın Çağatay.
Kar karabiber değil. Pul biber.
E pul biber işte. Toz biber mi deniyor buna?
Toz biber, evet.
E pul biber, toz biber aynı şey. iki sıfır oldu.
Ama tadına bakman lazımdı bunun.
Oo.
<coughs> Oyunda içeri girdi.
Kaybedeceksin, bundan yiyeceksin. Kaybedip bundan yiyeceksin.
Ya Allah'ım.
Berke'nin benim karşımda hiç şansı yok.
Ya ben çıkarıp bakmıyorum ama. Sen çıkarıp bakıyorsun. Çıkarıp bakarsan
Ben toz pul biber dedim ama.
genzim yandı ya. Tamam ellerimizi yıkayalım da geçelim.
Evet. Ben şimdi iki sıfır öndeyim diye sen her türlü çirkefliği yaparsın.
Elim şey kokuyor ya. Toz biber kokuyor yani elim.
Evet. Ve insanın genzini yakıyor gerçekten.
Evet gerçekten genzim yandı bu arada. Çok acıymış.
Şş.
Heh.
Acı biberi yiyeceksin gibi gözüküyor ha.
Acı biber falan yemeyeceğim abi.
İyi de iki sıfır.
Yo.
Daha iki tur ikisinde ben kazandım.
Tam dur da malzememiz var.
Bence ben bu oyunu yeneceğim belki.
Daha malzeme var.
Şansın yok. Üçüncü malzememiz geldi.
Çok geriliyorum bak. Vallahi çok geriliyorum ya.
Geriliyor çünkü yeniliyor. Yenildikçe daha çok geriliyor.
Ya hadi oyun oyunu oyna konuş. Sokalım mı?
Hadi ben sana birazcık avans veriyorum.
Ha beraber.
Yok, biraz avans verdim.
Gel yukarıda elimizi gel, gel el ele tutuşalım aşağı beraber indirelim.
Yok sen sok ben. Yok ben on saniye sonra ben on saniye sonra sokacağım elimi, sana avans veriyorum.
Ya gel ya.
Tamam, on saniye de abartma.
Bu ne?
Aa!
Bu ne?
Aa! Kertenkele mi bu? Ne bu?
Hadi.
Kertenkele mi bu?
Hayır değil.
Ne bu?
Tahmin edin.
Bu etli bir şey böyle, canlı bir hayvan bir şey.
Çok kötü kokuyor.
Leş koku, fare mi bu?
Ay!
Ölü fare mi bu?
Abi sus.
Dokundum, <laughs> elimle dokundum böyle.
<laughs>
Ne bu?
Çok korkuyorum.
Çok kötü kokuyor. Leş kokuyor bu arada.
Vallahi çok.
Ölü bir şey kokuyor yani.
Ya abi ne yaptınız ya?
Ne bu? Baba, kertenkele, fare.
Bakacaksın.
Ben ona dokunmam daha. Sen bu turu kazan.
Sonuçta oyun yani. Olmaz. Bak.
Çok kötü kokuyor.
Kertenkele diyorum yok diyorsunuz.
Canlı bu. Bu canlı bu. Bu canlı.
Fare diyorum yok.
Canlı bu. Canlı bu.
Kusacağım ben. Ben dokunamam ona daha. Ben kuyruk gibi bir şeye dokundum böyle.
Çok kötü.
Ya çok kötü kokuyor gerçekten ya. Tavuk mu bu ne?
Ha, abi tavuk böyle mi kokar Allah aşkına ya?
Tavuk. Tavuk, tavuk. Tavuk değil mi?
Ama tavuğun neyi? Hayır, olmadı.
Ya tavuk sonuçta.
Ya daha elini sokmuyorsun. Daha tavuk ne bu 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 elini sokacaksın ya.
Dokundum. <laughs> Ben ama dokundum, dokundum. Ben dokundum ona. Tavuk değil mi?
Tavuğun neyi?
Bu tavuk mu? Bu leş kokuyor bu.
Ayağı ayağı tavuk but.
Evet. Tavuk.
Çok kötü. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Tavuk ayağı. Bu bizim ölen bahçedeki ölen tavuğun ayağı mı bu?
Bunu nereden buldunuz ya?
Çok kötü kokuyor. Gerçekten kötü kokuyor.
Bir de bak. <coughs> Geçti elimin kokusu bu arada.
Sen onu niye kokluyorsun ki?
Bu arada sen üç üç oldun. dokuz tane şeyimiz var, haberiniz olsun.
üç sıfır.
dokuz tane.
Evet, dokuz.
Üçü geçti.
İki tane daha bilirsem kazanacağım yani ben.
Çok leş kokuyordu arkadaşlar. İğrençti ya.
Ya sen onu niye kokluyorsun ki? Benim de koklayasım geldi senin yüzünden.
Ne bileyim ne olduğunu ne olduğunu bileyim diye.
İğrenç, iğrenç kokuyor gerçekten yani. Acayip midem bulandı.
Çok kötü. Çok rezalet, iğrenç, çok kötü midem bulanıyor.
Evet.
Gel.
Dördüncü malzeme mi geliyor şimdi?
Dördüncü malzemeye dönelim de.
Ben böyle elime aldım ya belki onu. Tırnağa battı biliyor musun elime?
<laughs> Tırnağıma bak.
Ondan ben aa diye bağırıp çektim elimi.
Ben tüylerine dokundum. Böyle derisinden tüylerine iğrenç bir şeydi ya.
<laughs> İğrenç gerçekten çok kötüydü.
Tavuk ayağı. Eğer üçüncüde geldiyse daha çok kötü şeyler vardır be.
Gerçekten ya. Ben şu anda gerçekten çekiniyorum. Bu üç turda çekinmemiştim elimi sokmaya ama.
Gel tut elimi. Beraber inelim. Hazır mısın? Tamam in in.
Sen önce sen.
Ya in in.
Yok yok. Şöyle aynı anda aynı anda.
Bu soğuk bir şey bu. Ketçap gibi. Ketçap mayonez gibi.
Ha? Evet.
Mayonez mi? Oğlum nasıl nasıl direkt bildin
Mayonez al.
Oha.
ya?
Evet mayonez. Mayonezi çok bildim. Evet.
Gerçekten çabuk bildim mayonezi.
Ama çünkü soğuk bir şeydi böyle. Soğuktu biraz arkadaşlar. Dedim herhalde bu dolaptan çıktı yeni.
Evet ben de yoğurt diyecektim.
Dolaptan çıkan ne olabilir böyle vıcık vıcık? Ketçap, mayonez. Evet.
Sanki böyle bir yoğurt kıvamında gibi geldi bana da. Tam yoğurt diyecektim.
Yoğurt biraz daha sulu. Biraz daha sulu olur.
Evet sen ya annemin yaptığı yoğurt böyle biraz daha şey oluyor ya.
Anne yoğurdu farklı, doğru diyorsun.
İki tane daha ben bilirsem ben kazanacağım. Acı yemekten kurtulacağım ama.
Sen bu mayonez turunda bayağı hızlı çıktın Berke.
Evet.
Yine aynı anda sokalım mı?
Bak arkadan bir gülme sesi geldi.
Evet.
Bak arkadan gülme sesi geldi.
Evet, bu biraz sıkıntılı bir şey olabilir.
Bak vallahi canlı bir şeyden korkuyorum.
Ben de canlı bir şeyden korkarım.
Yapar babam yapar. Ses geliyor mu?
Evet, babamın canlı canlı bir şey de işte ne bileyim tavuk ayağı koydu ama.
Ses yok abi. İlk sen dokun ya.
Ben şu anda o şeye, kaseye dokunuyorum ama elimi içine sokmaya çok çekiniyorum ya. Aa, tüylü bir şey bu. Tüylü bir şey. Aa!
Vallahi tüylü bir şey. <laughs> Vallahi tüylü bir şey bu.
Dönün. Tamam, düzelttim tabağınızı. Çok heyecan yaptım çünkü.
Tamam çok korktum ben. Nasıl, neydi o ya? Tüylü müylü bir şey var burada.
Kutuyu devirdin komple.
Ama tüylü bir şey var. Ne yapayım?
Ya bu ne? Canlı bir şey değil mi bu?
Bak bu tüylü müylü bak vallahi arkadan gülme sesleri geldi.
Olabilir, olmayabilir.
Canlı bir şey bu. Vallahi çok gerildim. Bu ne ya?
Aa, aa tüy.
Bu ne? Bu ne? Bu saç gibi bir şey. Saç mı bu? Saç mı bu?
Bildi. Evet.
Nasıl bildin bunun saç olduğunu sen ya?
Ulan ya. Of çok korktum. Bu kimin saçı? Anne senin saçın.
Evet, benim postişim.
<laughs> üç iki.
üç iki.
Oo, yaklaştım
Daha üç
Vallahi üç iki.
belki.
iki beş dört tane daha var.
Vallahi ben ilk dokundum böyle tüylü bir şey. Tüylerim, tüylerim böyle diken diken oldu da sen nasıl korktun öyle ya?
İnanılmaz kötüydü abi. Ben var o ilk dokunduğumda dedim herhalde bu gerçekten canlı bir şey. <laughs> Çünkü hep korkuyorum canlı bir şeyden.
Dönebilirsiniz.
Çok heyecanlıyım ya.
Vay. Geriliyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Ne var burada? Ha bu kase tamam.
Aa, bu gene soğuk bir şey. Aa, buldum.
Ya dur daha dokunmadım ya.
Aa, buldum ama ne yapayım?
Ama dur dur dokunmadım.
Ha, belki de dokun.
Ama buldum.
Ama dokunmadım.
Dokun. Yumurta. <laughs> Riske atamazdım belki. Biraz daha beklesem sen bunun yumurta olduğunu bilirdin çünkü. Şöyle soğuk bir şey geldi. Şöyle yaptım. Anladım ben bunun yumurta olduğunu böyle yapınca. Köşeye çektim, anladın mı? Ya,
Allah sana.
ya saatime geldi ya. Vuracağım şimdi ağzına bir tane.
Abi geçen videoda olduğu gibi şöyle bir kup atsana şöyle ağzına. <laughs> Biz elleri yıkayalım gelelim.
Evet. Ama gerçekten saatime geldi yumurta.
Bir şey olmaz ya.
Kaç kaç oldu şu an?
Ben alırım sana saat. Şu an dört iki durum arkadaşlar.
dört iki.
dört iki yeniyor abim beni.
altı tane malzememiz geldi.
Neyse ki acıya dayanıklı bir insanım. Acı gelirse yerim yani. Her türlü yerim.
Ama şimdi nasıl bir acı yiyeceğim?
O da var. O da var.
Nasıl bir acı yiyeceğim biliyor musun? O da sürpriz.
O da var. O da sürpriz.
Nasıl bir acı yiyeceğimizi bilmiyoruz şu an.
Doğru.
Tolerans sağlayayım mı?
Ne toleransı ya? Yok öyle bir şey.
Bilmeyeyim bilerek.
Yok öyle bir şey.
He?
Yok öyle bir şey.
O zaman kazanacağım.
Kazan ya. Ben yerim acı. Ne olacak Allah Allah.
Her yeni malzeme geldiğinde yeni bir heyecan yaşıyorum.
Kokuyu aldın mı?
Çok mutlu oldum. Dışarı attım.
Ya bundan geliyor ya.
Açık bıraktım burayı açık.
Bundan geliyor bundan.
Ya bundan geliyor ya.
Ben buna dokunmak istemiyorum.
Ya vallahi çok sıkıntı bu bak.
Hayır, öyle bir şey değil.
<laughs> Ya nasıl öyle bir şey değil? Ne biçim koku geliyor.
Anne buram buram buradan geliyor koku.
Kusacağım.
Demin
<laughs> Oo. Geldi.
Abim tuvalete gitti. <laughs> Neyse ben dokunayım.
Gerçekten.
O gitti, şu an benim bunu bilmem lazım. Bir şey dokundum. Elime alabilir miyim bunu?
Alabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet, hiçbir sakıncası yok.
Gerçekten çok kötü kokuyor. Çok kötü. Çok kötü bu. Abi gel abi. Abi. Tavuk falan mı koydunuz buraya? Ne koydunuz?
Yaklaştım belki.
Yaklaştın mı? Tavuk. Başka şey geliyor bir aklıma. Abi bulamadım ben bunu.
O ben buraya yaklaşmak istemiyorum.
Çarpma diskalifiye yok.
Gerçekten çok kötüyüm.
Alayım mı elime?
Ah.
Bence al.
Alayım elime.
Bence al.
Aa, aa, tavuk, tavuk kafası bu. Tavuk kafası bu. Tavuk kafası bu. Gagasına dokundum. Ay.
Ah. Onu, onu bir an önce atabilir misiniz lütfen?
Ay. Ben bunu gözüne mi vurdum böyle?
Ne kadar sevimli belki.
Aa, çok sevimli gerçekten.
Güzel güzel yatıyordu.
Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor gerçekten. <laughs>
Yemin ederim kusuyor. Sen yukarı gidip kustun mu?
Evet. Gerçekten arkadaşlar çok kötü oldu.
Yukarıda kustu.
Buradan inanılmaz kötü koku geldi.
Ama gerçekten çok kötü.
Ben zaten böyle kokulara karşı dayanamıyorum.
Leş, iğrenç kokuyordu yani. Iy, çok kötü. Çok rezaletti.
Birazcık çıkardım. Yeni malzeme
Ya tavuk kafasına, tavuk kafasına dokunduğuma inanamıyorum şu an ya.
nasıl dokundun ya? Tavuk ayağına gerçi dokunduk, kafasına da.
Ama gagasına değdim en son ben böyle. Gagasına dedim dedim kesin bu tavuk tavukla ilgili bir şey yine çünkü leş kokuyor belli.
Peki ben neden diskalifiye oldum?
Gittin yukarı kustun, daha ne olacak abi? Abi bir şey değil mi?
Oh.
Umarım daha kötü şeyler yoktur.
Gitgide kötüleşiyor, ben anlamadım ki. Artık bir an önce şu oyunu bitirmek istiyorum Berke. Acı yiyeceksem de yiyeyim ama çok kötü. Gerçekten çok kötü arkadaşlar.
Ah.
Tavsiye etmiyorum böyle şeyleri.
Bir kokuyla başlayalım mı?
Şurada bak, şurada delik var. Şuradan kokla.
O delikten bakmıyorsun inşallah sen.
Yok, gözükmüyor ki. Ufacık delik.
Tamam gel hadi. Benim o.
Pardon.
Elini çek, ben de dokunayım ya.
Dokunma dur.
E çeksene elini.
Yavaş yavaş.
Git, düştü mü?
Hayır.
Çok kötü bir şey. Bu ne? Ya bak. Arkadan gül, bak gülüyor, bak gülüyorlar. Bak gerçekten çok kötü.
Bu ne? Ha. Salça. Salça. Salça mı bu?
Böyle tek başına yemek çok kötüymüş bu.
Ne salçası?
E tamam salça işte.
Ben biber salçası.
Ya ama salça, ben salça dedim önce.
Hayır ama son belki
Nasıl?
Ama ben bunu hiç sevmem ki böyle ya.
Bir şey diyeceğim. Bu çok büyük bir haksızlık. Ben salça dedim senden önce.
Tam biber salçası ama domates salçası değil.
Ya tamam da salça salçadır ya.
Öyle bir şey yok.
Ama böyle bir şey, böyle bir haksızlık olmaz ya.
Ben Çok, tek başına yemek çok kötüymüş ya. Yedin mi hiç?
Yemedim de.
Acı mı?
Hayır değil, acı değil de çok kötü.
Ama bir şey diyeceğim.
Bunun içine...
Önce Çağatay salça dedi.
Ama olmaz sağ.
Ya bence ben bence ben bu turu kazandım.
Biber salçası ya. Hayır.
Arkadaşlar bu turu kimin kazandığını lütfen yorumlarda belirtin, tamam mı? Ben önce salça dedim ama biber salçası demediğim için kazanmamış sayıyorum.
Ama salçanın bin bir türlü çeşidi var. Biber salçası mı, domates salçası mı?
Lütfen tamam, kimin kazandığına bu turu arkadaşlar karar versin yorumlarda.
Tamam, yazın aşağı arkadaşlar. E, salça mı yoksa biber salçası mı acaba hangisi doğru?
Ben kendi içimde bu turu kazandığımı düşünüyorum. Hop.
dört dört berabereyiz.
Tamam. Tamam öyle olsun.
Yıkayalım elleri, geri gelelim tekrar. Ne gelecek acaba, daha çok merak ediyorum.
Son malzeme geliyor. Bakacağız. Yorumları takip edeceğiz. Bakalım arkadaşlar ne karar verecekler.
Bakalım ne gelecek şu an.
Evet. Son malzeme.
Hemen kazanmam lazım.
Bir dakika dur. Belki çok zor bir şey. Belki çok iğrenç bir şey.
Bana ne zor bir şey. İğrenç bir şeyse de ben şey yapayım. Bu ne ya?
Ha, bunun tabağı küçük.
Dur dur, dokunma elime. Bu ne?
Bu ne bu? Tüy, tüylü bir şey bu ya. Tüy var bunda. Tüy gibi bir şeyler var.
Tavuk tüyü. Tavuk tüyü mü?
Değil.
Tavuk tüyü değil.
Aa, ne bu?
Bir kötü koku geliyor ama bak yine. Kötü. Şey bu, saman mı bu?
Ne bu?
Bu saman gibi bir şey.
Ben koku almıyorum az önce kustuğum için. Bütün boğazım boğazım tıkandı.
Bu saman gibi bir şey.
Bu ne ya?
Abi şunu bir yesene be.
Yok yok.
Şunu bir yesene be. Bakma bakma.
Koklayabilir miyim peki? Bakmayacağım, almadım elime. Bu ne? İğrenç kokuyor.
İğrenç kokmuyor. <clears throat> Bir önceki turun kokusu. Peynir bu. Peynir. Peynir.
Süper.
Bravo.
Aa, kazandım. Bravo.
Ya
Alkışlasana ya.
Ya dört ikiden dört ikiden.
alkışlamıyorum. Çok hayır.
Alkışla.
Çok büyük haksızlık var burada şu anda.
beş dört.
dört ikiden beş dört.
Ben bir ben bir önceki tur kazanmıştım bu oyunu.
Çağatay çok iddialıydı hani.
Haksızlık yaptınız.
Abicim aç ağzını. Oo, afiyet olsun. Kötü kokuyor dedin de bak. Kötü kokmuyor.
Evet, kötü bir koku geldi bana.
Belki iddialıydı abim.
İddialıydı, sözde iddialıydı. Ama yendim.
Ama hile yaptınız. Hile yaptınız. Ben yok, ben saymıyorum.
Hile mile yok. Hile mile yok.
Ben saymıyorum öyle. Ben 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 salça dedim.
Nerede hile yaptık ya? Tamam, domates salçası mı, biber salçası mı? Salça çok şey. O zaman ben de buna diyeyim ki...
O zaman tamam, mayonezde sarımsaklı mayonez mi, normal mayonez mi, acı mayonez mi?
Tamam, o zaman ben de buna şey diyeyim. Yemek. Yemek.
Ne alakası var?
Kazandım o zaman.
Tamam, ne peyniri? Ne peyniri? Peynir, ne peyniri?
Tulum.
E, niye peynir dedi de saydınız o zaman benim salçamı saymıyorsunuz?
Hayır, çok çok alakasız bir şey.
Hayır, ben anlamıyorum. Hiç alakası değil. O zaman ne peynir olduğunu bilecektim.
Arkadaşlar abim ağlıyor birazcık. Birazcık ağlıyor ama yendim.
Hile var burada.
Hayır, o acıyı yiyeceksin.
Şu an ben çok haklıyım.
O acıyı yiyeceksin.
Çok tam yeriz, ne yapalım?
Tamam, acı acı, acı.
Yerim ama
Cezamızı hemen alabilir miyim?
Mehmet yapma.
Oy. Aman aman aman, acıya bak.
Mehmet yapma.
Bunu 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 alalım. Vallahi yapacak bir şey yok, yenildi.
Bari şu peynirin üstüne de.
Ya anne ya, sen de oğlun diye sürekli şey yapma.
vallahi peynirin üstüne döküp yiyeyim bari.
Hayır.
İkinize de kıyamam.
Hayır.
Tamam tamam, çay kaşığı, tamam çay kaşığı alayım.
Bir tane bir tane şey alalım biz, çay kaşığı.
Ya abi bu ama bu kaşıkla yenir mi Berke?
Bana ne, umurumda değil.
Azıcık alırım o zaman.
Hayır.
Şu kadar.
Hayır. E ver, ben alacağım. Ver ver.
Hayır, abartma abartma.
Ben alacağım.
Oğlum çok acı o.
Abartma.
Vallahi çok acı.
Anne acı olsun, fark etmez.
Abartma bak, bu çok, bu gerçekten çok acı.
Bir kaşık. Bak bir kaşık arkadaşlar, bir kaşık. Bak şu kadarcık. Şu kadar.
Su alabilir miyim? Su.
Tam döktüm arkadaşlar biraz, abim biraz ağladı.
Evet yani o çok fazlaydı o.
Tamam bu kadar. Aç ağzını.
Yani öyle.
Hadi aç ağzını.
Oğlum çok korkuyorum. Çok
Aç aç hadi. Oh, afiyet olsun.
Oo!
Çok, çok acı.
Ye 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 ye. Oo.
Yutulmaz ki bu.
Ha dur içme dur ya. Dur dur biraz biraz ye.
Aa!
Birazcık ye ye.
Oğlum yenmiyor.
Biraz ye, yut onu.
Suyla yutmam lazım.
Hayır yut onu.
Ağzım bak dilimde kaldı. Daha çok yanıyorum şu anda.
<laughs> Yut onu.
Oh.
Onu yutacaksın. Tam iç hadi iç, tam iç.
Yutulmuyor, yutulmuyor.
İç hadi tam iç. İyi misin?
Ah.
Acı mı çok?
Çok acı.
O kadar acı olamaz ya.
Ah.
Abartıyor bence ya.
Yesene bir kaşık. Ah.
Bence çok abartıyor arkadaşlar. Acı macı değil.
Yer misin?
Yok yemem. <laughs> Niye yiyeyim canım, Allah Allah.
Acı biber o.
Kurutulmuş acı biber mi? Ya bence şaka yapıyorsun şu an ya.
Ah. Vallahi şaka yapmıyorum, çok acı.
Ya sözde bir de Hataylı olacak ya.
Ah.
Neyse. Sonuç olarak kazandım arkadaşlar. dört ikiden geri geldim. beş dört kazandım.
Hileli.
Utan utan. Utan be kendinden bir adam. Evet arkadaşlar oyunumuz bitti. Kazandım. beş dört kazandım. Abim acıyı yedi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlara hangi tarz videolar istediğinizi yazarsanız bir sonraki e, videoyu sizin yorumlarınızdan seçip yapacağım. E, İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Görüşürüz. Bay bay.